Şimdi bu Tollu Mesut'un Beethoven'uyla Ali Baba'nın İstanbul'a sattığı Malaklı, bunların çıkışı, ben o zaman bu köpek merakımız yoktu ama daha sonra araştırdım. İhsan Ağa'nın o kör köpeğin oğlu bir koca köpek vardı veya boz köpek diyelim. Bu köpeğe 10 yaşında falan Kürt Hüseyin rahmetli, o da Aksaray'a bu Malaklı ırkı iri kafalı köpekleri yani Koçhisar'dan satın alıp getiren esas damızlığı zamanında aşağı yukarı 90'larda 3000 liraya veya bugünkü parayla 3 milyar liraya verip de para alan tek adamdır. Yani o zaman insanlar hayret ettiler. Bu kadar yüksek para verilir mi? Bir de 10 yaşında diye. Ondan sonra bu arkadaş daha önceden de Tollu Mesut bu İhsan Ağa'nın koca köpeğe kendi dişisini götürüyor, çekiyor. Ondan bir erkek bir dişi büyütüyor. Onun erkeğini enikken boğuşturuyor falan, neyse dişisi kalıyordu. 11-12 yaşında dişisi öldü. O dişi koca kör köpeğin oğlu koca köpekten çıkan dişiyle Aynı köpeğin ya kendisini veya kardeşini veya oğlunu tam bilemiyorum orayı. Kürt Hüseyin işte 3000 liraya veya 3 milyar liraya alıp gelince o kendi dişileriyle çiftleştiriyor. Ondan bir erkek yavruyu Mesutgil'e, Tollu Mesutgil'e hediye ediyor. Kart malaklı dediğimiz. O kart malaklığıyla Tollu Mesut'un kendisini Kılıçhisar'da gidip Tayırçı İhsan'daki çiftleştirip de aldığı dişiyi çiftleştirdikten sonra bu Beethoven, bu Malaklı, Tollu İsmail'deki Pitbull veya boksör dediğimiz it. Ondan sonra Albaba'ya yavruyken verdiler İstanbul'a Yakup Sakız mı? Yakup diye bir arkadaşa satıldı. O Ay Herkül'le falan boğuşan.
Yakup Sakız.
O yavrular bunlar çıktılar. Ve bu malaklılar yani aynı köpeğin torunları birbirleriyle çiftleşince bu malaklılar ortaya çıktı. Ve bu malaklılar işte ondan sonra hiç görülmemiş bir şey. Yoksa bunlar Kürt Hüseyin'in Tollu Mesutgil'e verdiği o kart malaklının annesi Alışağı köyünde Evliya amcanın nazlıları dediğimiz böyle sarımsı, maskesi az, kısa tüylü, böyle cıbır tüy dediğimiz kamçı kuyruk, kuyrukları tam kıvrım. Ondan sonra nazlı dediğimiz dişilerle çiftleştirdi. Yani yine bu yöreye has dişiler, erkekler aynı köpeğin kanı. O şekilde çiftleştikten sonra bu malaklılar ortaya çıktı.
Şimdi hocam yani torunların birbirine çiftleşti. Yani aile içi oldu yine.
Aşağı yukarı yani aynen öyle. Yani baba kanı Tavukçu İsa'nın kör köpeğinin birisi o koca köpeğin kızı, diğeri de kör köpeğe, koca köpek mi? Koca köpeğin oğlunu mu Kürt Hüseyin satın aldı geldi? Ben o zaman bu işlerle meşgul değildim, bilmiyorum.
Başka bir anadan oğlunu alıyor.
Aynen öyle. Yani aynı köpeğin torunlarıyla birbirlerini çiftleştirdiler. Bu malaklar ortaya çıktı.
He, o zaman tabii ki. Bunlarda biraz dudak varsa aile içi yakın çiftleşme olunca hem kafa büyüyor hem de dudak artıyor.
Evet. Aynen.
Göz altındaki sarkma da büyüyor.
Aynen öyle.
Evet.
Bunların bir şeyinde de mesela her batında bazen ala yavru da verir.
Hmm.
Ve o ala olanları boğuş yönü diğerlerine göre daha böyle fazla saldırgan, hırçındır, daha serttir. Yani ala olanları yavruyken yıldırmadan yetiştirirlerse boğuş yönü boz karabaşlara nazaran daha serttir. Ve ala olanlarında boğuş şeyde dedeleri de Saddam diye akbaş, süt beyaz çok iri bir köpekmiş. O da zamanında çok namlıymış, hiç yıkılmamış yani.
Evet.
Yani alalık da büyük ihtimal o akbaş kanından geliyor olabilir yani. O dişiyle Rahmetlinin Sana'dan aldığı korku köpeğin çiftleşmesinden Kart Malaklı Tollu İsmailgil'e geçiyor.
Tip olarak Beethoven'a benziyor muydu?
İsmail de Beethoven kadar yakışıklı değildi. Yani bunların içerisinde fizik orantısı en güzeli Beethoven'du. Tollu İsmail'inki benim Coşkun'u andırır. Renk olarak bu Yılmaz'dakiler falan neyim grimsi bu Barbaros'a sattığım benim keleş fakat onun gibi çok fizikli bir hayvandı. Bir kardeşleri de malaklı olarak işte Ali Baba'nın Yakup Sakız'a sattı. Yani bunlar birer aşağı yukarı ilk Beethoven veya Ali Baba'ya verilen kart malaklı çıktı. Ondan sonra her batın aynı dişi aynı erkeğe çektiler. Sürekli iri kafalı, kısa tüylü, çok saldırgan, boğuşkan. 2 aylık, 3 aylıkken yavrular birbirine girer. 15-20 dakika, yarım saat birbiriyle boğuşurlardı. Yani bu aynı dişiyle aynı erkeğin. Sürekli bütün yavrular aynı karakterde çıktı ve aynı tipte çıktılar yani.
Evet.
Bu tutulunca, bu böyle hiç olmayan bir ırk meydana gelince bu sefer herkes dışarıdan sağdan soldan gelenler işte başladılar. Bu itler bu yörenin iti değil, yok dışarının itlerine benzetmeye çalıştılar.
Evet.
Zaten mantıklı olarak Sivaslara da söyledik. Biz hakiki bir mastifi getireceğiz. Burada 2 yıl, 3 yıl kalsın. Çekebildiğiniz kadar çiftleştirip ondan sonra çıkardın. 10-15 sene, 20 sene sonra o ırk kendisini temizler zaten. Yani çünkü ya sürekli mastiflerle kıracaksın ki onu nesli devam ettireceksin. Bir tek köpeğin gelmesiyle bir nesil türemez yani. Çünkü arkasından sürekli gelen aynı genetik oraya girmediği müddetçe çıkar yani.
Evet.
Olay bu.
Beto da zaten tam bir o mastiflere benzediği için gerçekten yani surat olarak demek ki akraba evliliğinden dolayı böyle bir şey çıkmış. Bir tanesi çıkmış.
Vallahi abi yani şimdi buradaki arkadaşlarla araştırıyoruz yani.
Zaten o Avrupa'daki mastiflerin kökeni de aslında Asya'dan gelme. Yani bu topraklardan belki de geçti gitti.
Bak ben Bodrum Turgut Reis'teki Mehmet Emin Günay abimiz gerçekten bu kangal veya köpek camiasında Türkiye'de anlayan, bilen, sevdiğim insanlardan bir tanesidir. O arkadaşa ziyaretine gitmiştik. Orada bir İngiliz karı koca polislikten emekli olmuşlar. Oradan ev almışlar, yerleşmişler. Gel hoca dedi, sana dedi bir köpek göstereceğim burada dedi. O beraber gittik. Patçat'ta biraz İngilizcesi var. Bir eve vardık.
Yani ben daha öyle köpek görmedim. İngiliz mastifi diye işte internetten falan neyim seyrettiğimiz köpekler. Kadıncağız çıkarttı, çağırdı, tanışıyorlarmış falan ne. Bu iti nereden aldığını falan neyim soruyor. Orada İngiltere'de Türk Çoban Köpeği Derneği varmış.
Hı.
Oradan almış. Kadın kendisi resmen söylüyor yani. Ama biz mastif diyoruz, o Türk çoban köpeğinden aldığını söylüyor. Yani yıllar önce Amerika'ya da gitmiş, Avrupa, Almanya'ya da gitmiş bu kangallar buralardan.
Oradaki Türk Çoban Köpeğinin derneğinden al diyorsun.
Derneğinden aldığını söylüyor.
Aynı Mastif'e benziyor.
Hakiki bizim bugün dün Çağdaş Yapılcan diye bu kemik kıran çiftliğindeki köpekteki o koca kafa dediğimiz köpeğin kopyası. Ben de resmi de vardı, o zaman çekilmiştik ama kayboldu gitti. Yani mutlaka buralardan oralara gittiğine inanıyorum. Yani oralardan buralara gelme değil bu ırk.
Evet.
Fakat işte çeşitlilik ne kadar olursa orada zenginlik olur. Bunu daraltırsak, yani Kangal diye sadece Sivas'taki Sivaslı arkadaşlar Orta Asya'dan sürülerini getirirken Kangal'ı oraya getirmediler.
Evet.
Bizim dedelerimiz de Orta Asya'dan geldi ve bizim mesela benim ismim Çapan. Hala şu an Orta Asya'da Çapan ismi kullanılıyor. Türkmenlerde, oradaki Özbeklerde.
Evet.
Yani Çapan ismi kullanılıyor. Demek ki bu Çapan oradan gelen biz Türk soyundanız.
Evet.
Oradan gelirken dedelerimiz davarlarını, sürülerini, develerini, atlarını getirirken itlerini de getirdiler yani beraberlerinde. Bu yörede bu ırk belki de kapalı bir alan bozulmadan kalmış olabilir yıllar önce.
Şimdi bazı arkadaşlar da diyor ki bunlar hakiki kangal köpeği bunlar diyor. Bizim İstanbul'da bazı abilerimiz var. Kendi köpeklerini kangal bir marka ya. Malaklı bariz zaten Aksaray'dan almış. Zaten Koçhisar'dan almış. Buna diyor ki kangal diyor.
Şimdi
Sizin bu konuştuğumuz köpekler kangal mıdır değil midir?
eğer yani Türk köpeği olarak Kangal'a, yani Sivas Kangal ismi ya, şimdi şöyle söyleyeyim.
Sivas kangal olarak yani Sivas'ın öz köpeği olarak söylüyorlar.
Bunu ben mesela bazen biz eskiden bu iri kafalı dudağı sarkıklara mezgit de derlerdi. Yani mezgit köpeği de derlerdi. Şimdi bu mezgit köpeği Mezgit yöresinde bir arkadaş 4-5 yıl oluyor. Alanya'dan bir arkadaş it beğenmiş. Bana bir satın al, yardımcı ol dedi. Oraya gittik. Caminin önünde 90 yaşında falan ihtiyar bir amca oturuyordu. Dedim ki ya amca böyle böyle falanın neresi falan neyim diye sordum. O da dedi ki kuzum it mi almaya geldin dedi falan. Neyim he dedim falan. Nerelisin dedi. İşte ben de Aksaraylıyım dedim. İt kalmadı bizim köyde dedi. Benim dedi çocukluğumda dedi ta Sivas'tan gelirlerdi, inan bizden it alırlardı dedi.
Hmm.
Yani düşünün, daha bu 2000 işte 90 yaşında adam dedi.
90 yaşındaki bir adam mı diyor bunu?
Bu 2009'daki 20 gün önceki Sivas'taki güzellik yarışmasında orada Sivaslı fakat Bursa'da ikamet eden en az 60 yaşında bir adamla sohbet ettik. Nerelisiniz falan, Aksaraylıyız şu falan neyim derken dedi ya bu itler dedi falan neyim, Aksaray'ın neresinden bu itlere ne böyle ben hiç it görmedim, köpek görmedim falan neyim derken Malaklı falan neyim dedik. Allah Allah dedi falan neyim. Belki adam bilir falan neyim diye eskiden buna mezgit derdik. Mezgit köpeğe derlerdi deyince böyle bir irkildi. Ne mezgit mi dedi. Allah Allah dedi ya. Benim dedi çocukluğumda dedem derdi ki dedi bir çift mezgit eniği geçse de elimize bunu bir davara alıştırsak bir çift mezgit eniği elimize geçse diye adamcağız bunu bizzat canlı telefonu da aldım söyledi. Yani şimdi biz Sivaslı arkadaş, Sivas itlerine biz asla kötü demiyoruz. Ama yani Aksaray'ın köpeği de kendine has, bu yöreye has bir ırktır.
Bu başka bir ırk yani sonuçta.
Yani bunlar da Orta Asya'dan gelmiş. Belki de bilemiyoruz. Bu, Türkler gelmeden önce de bu yöreye has buranın kendi öz köpekleridir. Onu da bilemiyoruz.
Şimdi bak hocam, yalnız burada bir küçük bir şey var, nüans var. Küçük bir fark var. Enteresan bir şey bu.
Evet.
Sivas'ın, Kangal'ın en meşhur köpekleri de Mezgirt diye bir yeri var. Bak Kangal'da Sutaşı köyü var. Bunun eski adı Mezgirt'tir.
Evet.
Çok enteresan bir şey. Kangal mesela Türkiye'de en meşhur köpek değil mi şimdi?
Evet.
En iyisi de orada Mezgit'ten çıktığına inanılırdı. Hala da iyi köpekler var. Gerçi şimdi kalmadı da en son geçen sene bir tane 15 yaşında bir it vardı, o da öldü. Şimdi oğlu falan var. Bir iki tane benim elimde soyu var onun. Ne enteresandır ki bu Aksaray, işte bu İç Anadolu havalisinin en iyi işte Malaklı ırkının çıkış yeri de Koçhisar'ın Mezgit köyü.
Mezgit. Evet.
Şimdi bir isim benzerliği var. Mezgit itleri de her yerde meşhur.
Olabilir. Evet.
Bana hatta daha önceden dedikleri zaman tabii çok eskiden ben bu Mezgit, bu yörenin Mezgit'ini duyuyordum ama lan diyordum ki Allah Allah, herhalde bunlar Sivas'taki Mezgit'ten bahsediyor.
Evet. Yok.
Yani şimdi bak bilmediğim için bundan çok eskiden Mezgit deyince benim aklıma Sivas'taki Mezgit geliyordu.
Evet.
Şimdi onların Sivas'ın demesi, iki tane bir çift Mezgit iti elimize geçti demesi adam da yanıltmış olabilir. Onlar Kangal için de söylüyor olabilir bak.
Olabilir. Şimdi ben yani bunları şey demiyorum. Yani illa benim bu dediğim.
Ama burada bir enteresanlık var. İyi itler Allah tarafından mezgitten çıkartılmış.
Ya, veyahut da şu olabilir. Mesela eskiden bizim burada Tayran'ın köyü Çimeli dediğimiz.
Evet.
Eski ismi Çimeli'dir. Şimdi Bağlıkaya, Topakkaya, Çimeli Yeniköy olarak bir köy üçe bölündü.
Evet.
Üç tane, yani tek köy üçe bölündü. Şimdi bu adamcağızlara, ihtiyarlarına gidin sorun. Yozgat'ta var, Maraş'ta var, birçok yerden eski göçebe halinde yaşayan insanlar aynı soy böyle oralara oralara göçerek geliyor. Ve bazıları göçebeliği bırakıyor, kalıyor. Yani amca çocukları bölünüyorlar. Şimdi bizim burada da Demirci var. Demirci köyü var. Aynı Demirci köyü 5-7 kardeşin iki tanesi Koçsar'a gitmiş, Demircili olmuş. Burada kalmış Demirci. Ama aynı köy. 150 yıl öncesinde aynı amca çocukları, soyadları aynı, insanları yan yana getirdiler. Aileler birbirlerini buldu, birbirlerinin kopyası insanlar. Kan grupları aynılar. Yani şimdi belki o mezgit bu mezgit birbirleriyle aynı isim aldığı için bu Çimeli'nin Türkiye'nin birçok yerinde göçerek gelip oralarda bazıları yerleşik hayata geçip orada kalıp orada çoğaldıkları bu sabittir yani Osmanlı döneminde, ondan önceki Selçuklular döneminde.
Evet.
Yani şimdi biz yani ille bütün kökeni bu mezgit de demiyoruz. Ama bu iri kafalı bu köpeklerin çıkış kaynağı bu yöredir yani. Bu mezgit dediğimiz kasabadır.
Evet.
Yani diyeceğim onun için ne kadar çeşitlilik olursa o kadar güzellik olur. Ve o güzelliklerde zenginlik vardır ve bu zenginlikler de bizim bu ırkın ne diyeyim yani kalitesinin artmasına sebebiyet verecektir.
Evet.
Bunu en güzel aslında bu yarışmada da, Sivas'taki yarışmada da orada akademisyen bir arkadaş bizim itlere bakarken dedi ki ya ne kadar mastife benziyor. Bunlar mastif mi dedi. Dedim ki bunu sıradan bir Sivaslı cahil veya Aksaraylı veya başka bir yerli itten anlamayan, okumamış, akademik bilgisi olmayan bir insan dese güler geçerim ama sizin gibi bir akademisyene bunu ben hiç yakıştıramadım dedim. Biz mastifliği asla kabul etmiyoruz. Bu da hakiki bir Türk çoban köpeği dedim. Bu yıllar yılı en az 80-90 yaşında benim köyümde ihtiyarlar var. Eskiden bundan çok daha iri kafalı köpekler vardı bu yörede diyorlar. Ondan önce de varmış. Bu köpekler padişahın köpeği de aynı şekilde bir iri kafalı, dudakları sarkık, malaklı dediğimiz o ırktan. Demek ki Anadolu'da yıllar yılı var. Asya'dan mı geldi yoksa buranın eskiden kalma ta Türklerden önceki kalan ırkları mı, orasını bilemiyoruz. Ama şu bir gerçek ki bunu devletin veya Tarım Bakanlığı'nın bu işe el koyup çözüme ulaştırması lazım. Yani gen tahlili yaptığı zaman kimse itiraz edemeyecek yani.
Evet. Hocam şimdi şu da var. Bu akademisyenler zaten bu işi bilmiyorlar.
Yani ne veterinerler biliyor ne de başka bir şey okuyanların hiçbirisi bu ırkları bilmiyor ki. Kangal köpeğinin ne olduğunu bilmiyor ki Malaklı'yı bilsin.
Doğru söylüyorsun.
Malaklı adı şimdi bu yörede biliniyordu değil mi? Kaç senedir Malaklı ismi var?
Tabii.
Aksaray.
Bu diyelim 15 senedir Malaklı deniyor. Ondan önce Mezgit deniliyordu.
Şimdi 15 senedir Malaklı deniliyordu ama şimdi kaç kişi Aksaray'a geliyor? Kaç kişi Aksaray? Türkiye 70 milyon.
Ha.
Kaç kişi Aksaray'la şey yapıyor ve kaç tane köpekçi var?
Ha işte.
Kaç tane köpekçi bu bilgiyi taşıyor? Bak şimdi Sivas'ın Kangalı bir şekilde meşhur oldu. Hak etmiştir meşhurluğu da. Çok zaten hangi Türkiye'nin neresinde iri köpek görseler Kangal zannediyorlardı. Bak markalaştı.
Aynen öyle.
Malaklı ismi ön plana çıkmaması hepsi bunları Kangal zannediyordu. Dışarıdan gelen köpekçilerin. Ya burada bir avuç köpekçidir bu şu en nihayetinde.
Doğru söylüyor.
Daha önceden köpekçilik de bu son yıllarda her kapıda köpek beslemek davardan dolayı ayrı bir şeydir.
Doğru.
Köpekçi olmak ayrı bir şeydir.
Evet.
Özellikle köpek ticareti başladı şimdi. Güzel bir şey bu. Köpek ırkları ilerliyor. Fakat ben bundan 2 ya da 3 sene önce internete ilk defa Aksaray Malaklıları, Malaklı köpekleri diye video yaptım ve koydum.
Evet.
Yine ilk kez zaten internete yazdığın zaman Google'a Aksaray gerçek Malaklılar, Malaklılar diye yazdığın zaman sıraya 10-20 tane benim video resimler ve benim şeylerim çıkar.
Evet.
Benim derken benden önce Malaklı diyen yok. Yani internette bunu yayan yoktu. Şimdi videolarını yapıyorum. Yurt dışından özellikle ya da işte büyük şehirlerde, İzmir'de yaşayan ya da bu yöreye gelmeyen köpekten anlamayan insanlar diyor ki Malaklı ırkı nereden çıkarttınız kardeşim diyor.
Ben bir sigara alıp geliyorum oyun.
Bunlar Sivas'ın kırmaları diyor. Ya da diyor ki bunlar hakiki kangal köpeği diyor. Bir de hakaret ediyor. Şimdi diyor ki bazıları da bazı akıl evvellerde bakıyor ansiklopedilerde ya da internetten arattırıyorlar. Ya Malaklı diye bir şey görmedik biz diyorlar. Yok siz nereden bunu uyduruyorsunuz? Bak, akademisyen nereden bilecek? Şimdi sen bunu biliyorsun çocukluğundan, yani buradaki ne olduğunu biliyorsun. Ama dışarıdan sadece bunu zaten ben yazdım. Bak
Canım bir soğuk suyun ve ayranı hangisi varsa.
3 tane tanıtım belgeseli 3 tane tanıtım belgeseli koyduk mesela.
Ama soğuk olsun.
Daha da bu artıyor. İşte bu röportajları da onun için yapıyoruz. İnsanlar yeni yeni başladılar. Aa bunlar Malaklı demeye.
Doğru.
Ya resmen bana YouTube'da hakaret ediyorlardı ya. Küfür ediyorlardı. Sen sahtekar. Lan ben bu köpeği satmıyorum ki zaten. Bende Malaklı da yoktu o zamanlarda.
Doğru.
Şimdi var. Ama satmıyordum. Diyordum ki ya bu ırkı ayırın birbirine. Bunlar kangal değil, bunlar da Malaklı değil. Ayırt ediyorduk. Kimsenin haberi yok. Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı 2 senedir işte bizim Köpek Irkları Federasyonu bir kangal tahlili yapıyorlar. Oradan da Malaklı'ya geçecekler. Daha köpeğin geni belli değil ya.
Doğru.
Türkiye öyle gevşek bir ülke ki.
Doğru.
Zaten mücadele eden adama kimse destek vermiyor. Kimsenin de bir şeyden haberi yok.
Şimdi bu Malaklı ismi işte bizim buralarda Malak diye bu dudağa diyoruz.
Evet.
Dudak aşırı sarkmasından dolayı Malak ismi, biz dudağı sarkık köpeklere Malaklı diyoruz. Yani ondan önce de Mezgit diyorlarmış. Aksaray'da dudağı kullanırız.
Yani dudağın ismi değil mi Malak? Yani normalde başka bir şeyde de Malak der misiniz bunu?
Mesela yok, mesela camızın yavrusuna da malak denir.
Evet.
Fakat yani biz Aksaray'daki köpekteki kastedilen malak o iri yapılı, kalın kemikli falan neyin iriliğinden dolayı değil. Biz dudaktaki dudağı kastediyoruz. Yani kafası da aslında malaklı köpekleri belki kemik yapısından, irilik yapısından birçok kangaldan çok daha iridir. Bir de mesela bu kangal ismi dünyada ne gariptir ki kangal ismini dünyaya tanıtan bir Türk değildir yani. Bir Amerikalı mühendis köpek meraklısı Menderes'in Türkiye'yi NATO'ya, Amerika'ya girdirdiği zaman o zaman Amerika'dan birçok iş makinesi gelip yollar açmaya başladığı zaman o esnada Sivas yöresinde, Sivas'ın Kangal yöresinde yol açan mühendis bir bakıyor o zaman 40-45'lerde, 50'lerde çok daha köpek de çok, sürü de çok falan.
David Nelson.
Aynı birbirine benzeyen Karabaş literatüründeki köpekler, hatta adamcağız Karabaş olarak girdiriyor dünya köpek ırkları şeyine, literatürüne. Oraya girdiğinde bu itler nerede? Adam ben Sivas'ın Kangal ilçesinde gördüm. Ve Sivas Kangal, Sivas Kangalı diye o şekilde Amerika'ya götürüyor ve Kangal ismi öyle oluyor. Aynı mühendis, yani kader onu Sivas Kangal'a değil de Aksaray'a göndermiş olaydı. Aksaray Mezgit'te çalışıyor olmuş olaydı. Ve Mezgit'te de o zamanlarda da şunlar, şu anda köpek var da o zaman çok daha fazlaydı. Şey yapmış olaydı. Şu an Aksaray Malaklı veya Aksaray Mezgit köpeği olarak isim yapacaktı.
Tabii.
Yani bunu Türkiye, Koçsar Mezgit, daha doğrusu Mezgit bize 15 kilometre.
Koçsar Mezgit.
Bana şu an benim bulunduğum şu evle aram 15 kilometre ama Ankara'ya 200 kilometre. Fakat işte Ankara'nın ilçesi. Biz tam sınırdayız. Biz Aksaray'ın sınırı, Mezgit'te Ankara'nın sınırı. Koçsar'a bağlı bir kasaba. Diyeceğim bu şimdiki yeni ismi de Çalören. Fakat herkes Mezgit olarak bilir. Bu Mezgit kasabasında görev yapmış olaydı o Amerikalı mühendis.
Şimdi buranın itleri meşhur olacaktı.
Ve o köpekleri şu an o basın yayın, işte televizyon, o zaman TRT, gazeteler falan ne? Yani bu köpeklerin ne olduğunu da Amerika'da okuyanlar falan işte Türk Sivas Kangal'da böyle köpekler varmış falan ne? Oradan gelen resimlerle falan ne? Türkiye'de popüler oldu. Yani bizim kendi iş değerlerimize değil, kendi iş değerlerimizi alıp götürüp dışarıda reklamını yaptıktan sonra o şekilde meşhur oluyor.
Evet.
Yani olay bu.
Aksaray'da o Tollu Mesut'taki meşhur Beethoven, yani köpeğin ismi Beethoven veya Beto dediğimiz o Malaklıların ilk çıkan en yakışıklıları dediğimiz o köpeğe bir arkadaş bir Sembernat dişi eline geçiriyor. Çok da fizikli bir, en az Beethoven kadar fizikli. Onunla çiftleştirdiler. Çıkan yavrularının bazıları anneye, birçoğu da babaya benziyordu. Fakat hiçbir yavru 70 santimi geçmedi arkadaşların anlattığına göre. Öyle fizikli, yapılı, ne karakter olarak cesaret yok, fizik olarak yok. Birkaç kere deneme yaptılar, tutmayınca boşladılar yani. Öyle bir denemeler.
Ana kaç santimmiş? Ana iri miymiş?
Ana 82-83 santim, yani 85 santime yakın bir fizik yapısı vardı ve de kıllı olduğu için mi iriydi bilmiyorum ama Mesut'un Beethoven, tabi Beethoven'dan çok daha kalın, kafalı, yapılı bir dişiydi.
Kalın tabii.
Beethoven'la çiftleştirdiler, yani Beto'yla çiftleştirdiler. Beethoven'ın birebir kopyası yavruları çıktığı halde büyümedi yavrular.
Demek ki evet.
Kan tutmadı. Veyahut da bilemiyoruz yani.
Sen benden ya da mastif katsan bunlara olmuyor demek ki yani.
Bilemiyorum yani Mastif veya diğerlerini ama Sembernat dişiyle bu Malaklı Torlu Mesut'un Beto'sundan çıkan yavrular, hatta birkaç dişi yavrusu sağa sola hediye ettiler. O dişi yavruları yine aynı bizim bu Malaklılarla çiftleştirdiler. O çıkan dişilerden çıkan yavrular da büyümedi.
Allah Allah.
Yani onu da biliyorum.
Enteresanmış. Tamam.
Ayça.
Kameracılar benim geçin. Geri çek, geri çek. Abi, o adamdan korkuyor.